Evet, kasın bu olaylar gerçekleştikten sonra aktin ve miyozinlerin bu şekilde hareketini en güzel açıklayan hipotez Huxley'in geliştirdiği kayan iplikler hipotezi diyoruz. Kayan iplikler hipotezini iyi anlayabilmemiz için bir kere onun ifade ettiği kas üzerindeki bazı bantlaşmalardan bahsedeceğiz. Kas üzerinde gördüğümüz şu şekilde iki tane Z çizgisinin arasına biz sarkomer ismini veriyoruz. Sarkomer nedir? Sarkomer kas üzerinde ifade edeceğimiz, kasılmayı görebileceğimiz en küçük yapı birim olarak ifade edebiliriz veya kasılma birimi diye de ifade edebiliriz. Sarkomer iki Z çizgisinin arasına verilen isimdir. Bu iki Z çizgisinin üzerinde burada gördüğünüz şu kalın fibriller biraz önce girişte de yazdığımız üzere miyozini oluşturuyor. İnceleri ise şurada kırmızı ile ifade ettiklerimiz aktini oluşturduğunu söyleyebiliriz. İşte İşte sarkomer üzerinde aktin ve miyozinlerin üst üste geldiği şu noktaları görüyorsunuz ki ışığı daha çok kırıyor miyozinlerin fazlalığından dolayı. İşte bu bölgeye biz A bandı diyoruz. Burada miyozin hizasında bulunan bölgeye A bandı ismini veriyoruz. A bandı içerisinde bakınız burada gördüğünüz gibi e, aktin proteinleri, aktin lifleri de var, miyozin lifleri de var. Sadece miyozinden oluşan iki aktinin arasında bulunan şu kısma ise H bandı ismini veriyoruz. Burada da görüldüğü üzere sadece miyozin fibrilleri bulunuyor H bandında. İki miyozin arasında bulunan, şurada şu şekilde gösterebiliriz. Sadece sarkomeri ele alacak olursak şurası olarak da ifade edebiliriz. Bu kısmı ise I bandı ismini veriyoruz ki I bandında da sadece aktin lifleri vardır. Bu durum bantlaşma olarak çizgili kaslarda bantlaşmanın ifadesi olarak söylenebilir. Ee, A bandı içerisinde hem aktin hem miyozin var. H bandında sadece miyozin var. I bandında ise sadece aktin proteinleri vardır diyoruz. Biz kasılmayı gözlerken bir sarkomerdeki kasılma durumunu gözleyeceğiz. Yani burada meydana gelen değişikliklerden bahsedeceğiz. Biraz önce kasılmanın kimyası diye ifade ettiğimiz durumdan hatırlayacağınız üzere en son A T P azın aktifleşmesiyle miyozin üzerinde A T P'nin parçalanmasıyla çıkan enerji neticesinde burada gördüğünüz Z çizgileri birbirine doğru yaklaşıyor. Diğer bir ifadeyle kasın boyu kısalıyor demiştik. Bakınız burada dinlenme halinde, e, tonus halindeki bir kası görüyorsunuz. Burada da tam kasılmayı yaşayan bir kasın e, sadece bir sar-, sarkomer kısmını görüyorsunuz. İşte kasılma bittiği zaman, yani kas dinlenme halinden tam kasılı duruma geçtiği zaman gördüğünüz üzere A bandının boyu değişmiyor. Çünkü A bandı burada sarı ile gösterilen miyozinler demiştik.
Burada miyozinlerin boyunun değişmediğini görüyorsunuz. Dolayısıyla A bandının boyunda herhangi bir değişim meydana gelmez. H bandı ise iki aktin arasındaki bölgeydi. Burada kasılma olayı sırasında asla miyozin ve aktinin boyunda bir değişim olmaz. Aralardaki boşluklar kullanılır. Dolayısıyla burada H bandı tam kasılma neticesinde kayboluyor. I bandı ise yine bu boşlukta kullanıldığı için gitgide küçüldüğünü görüyoruz. İki Z çizgisi birbirine yaklaşmasından dolayı sarkomer diye ifade ettiğimiz bölgenin küçüldüğünü görüyoruz. Kasın totalde boyunun kısaldığını görüyoruz. Boyu kısalırken kasta bir kalınlaşma meydana geliyor. Dolayısıyla kasın boyu kısalırken kalınlığı artar. Tabii ki bildiğiniz üzere boyu kısalıp kalınlığı artıyor ama hacmi değişmiyor. E, aktin ve miyozinin de boyunun değişmediğini söyledik. Kasılma sırasında aradaki boşluklar kullanılır. Aşağıdaki şekil bir çizgili kas dokusunun mikroskobik yapısını göstermektedir. Buna göre çizgili kasların kasılması sırasında olaylarından hangileri meydana gelir? A bandının boyu daralır. A bandı burada tam olarak neyi ifade ediyordu? Miyozinin boyunu ifade ediyordu. Miyozin ve aktinin boylarının değişmediğini söyledik. Dolayısıyla böyle bir durumun meydana gelmesini beklemiyoruz. Aktin ipliklerinin boyu kısalır. Yine söylediğimiz gibi aktin ve miyozinin boyunda bir değişme yok. Kasılma demek sarkomerlerin küçülmesi demek, iki Z çizgisinin birbirine yaklaşması demek. Dolayısıyla bunların boyunun kısalması beklenen bir durum. I bandı aralığı daralıyor. I bandı aralığı olarak da sadece aktinlerden oluşmuş şu kısmı göstermiştik ki burada H bandı ve I bandı diye ifade ettiğimiz boşluklar kullanılıyor demiştik. Dolayısıyla bu da kasılma sırasında beklenen bir durum. Doğru seçeneğimiz D. Evet, kas çalışırken ihtiyaç duyduğu enerjiyi her yerde olduğu gibi eğer hazır A T P varsa ilk olarak hazır A T P'den sağlamaktadır. Ortamda az miktarda bulunan hazır A T P kısa bir süreliğine de olsa ihtiyaç duyulan enerjiyi karşılar. Tabii hazır A T P hücrelerde sürekli inanılmaz derecelerde çok bulundurulan bir şey değil. Dolayısıyla kısa süreli ihtiyaçları karşılayan bir durum. Fakat bu noktada ikinci sıraya diğer hücrelerde ihtiyaç, enerji ihtiyacı duyulduğunda karşılanma sürecinden farklı bir durum geliyor. İkinci sıraya gelen şey çizgili kaslarda kreatin fosfat. Kreatin fosfat özel bir madde ve sadece çizgili kaslarda kullanılan bir madde. Kreatin fosfat, kreatin kinaz denilen enzim sayesinde şu fosfatının koparılarak A D P'ye bağlanması neticesinde hızlı bir A T P üretim aracıdır. Kreatin fosfatın fosfatı koparıldığı zaman geriye kalan kreatin e, daha sonra tekrar Dinlenme durumunda veya e, işte kasın yeterince enerjisi sağlandığı durumda yerine fosfat eklenerek, inorganik fosfat eklenerek tekrardan yerine konan ve e, hızlı bir enerji ihtiyacında tekrar kullanılan bir maddedir. Kreatin dediğimiz yapı tekrardan fosfatla bağlanabiliyor. Dolayısıyla iki numara ile gösterdiğimiz durum çok da diğer hüc- diğer hücrelerde rastlanmayan bir durumdur. Bundan sonraki süreçte kasların çalışması sürecinde glikozdan enerji elde edildiğini görüyoruz. Eğer o yetmezse kas hücrelerinde bulunan glikojenden, o da yetmezse işte karaciğerdeki glikojenden falan oksijenli solunum ile enerji üretildiğini söyleyebiliriz. Burada yine diğer hücrelerimizde rastlanmayan bir ikinci duruma daha rastlıyoruz. Kas hücrelerimizde yedi gün yirmi dört saat oksijenli solunum hiçbir zaman için kesilmez. Yani dinlenme durumu veya ağır egzersizler sırasında oksijenli solunum mutlaka gerçekleşir. Fakat diğer hücrelerimizde olmayan bir durum aşırı egzersizlerde, yani diğer bir ifadeyle oksijenin yeterli miktarda gelmediği durumlarda ekstra başladığını söyleyebiliriz. Bu da laktik asit fermentasyonu, yani oksijensiz solunum diyoruz. Burada yanlış anlaşılmaması gereken nokta şu: oksijenli solunum olayı kaslarda hiç durmadan devam eden bir olaydır. Laktik asit fermentasyonu ise fonksiyonel olan durumdur ve sadece oksijen yetmezliği durumunda devreye giren bir mekanizmadır. Yani ne anlama geliyor? Oksijen yeterli miktarda gelmeye başladıysa eğer hücrelere veya gelen oksijen yetiyorsa, artık hangi açıdan bakarsanız laktik asit fermentasyonu duracaktır anlamına geliyor. Dolayısıyla kaslarda, çizgili kaslarda oksijenli solunum ve fermentasyon olayı ile e, o enerji ihtiyacı karşılanır diyoruz. Laktik asit fermentasyon sonucu oluşan laktik asit dediğimiz son ürünün kaslarda birikmesi, aktin ve miyozin arasında birikmesi bunların birbiri üzerinde hareketini zorlaştırdığından dolayı kasılmada güçlük çekilir. Bu durumu biz yorgunluk olarak algılarız. Yorgunluğun neticesinde kaslarda oluşan bu laktik asit e, tekrar kasılmanın sağlıklı bir şekilde yapılması için ortamdan uzaklaştırılarak kana verildiğinde beyindeki uyku merkezini uyararak yine uykumuzun geldiği hissini de verdiğini söyleyebiliriz. Laktik asit e, kas hücrelerinin kendi içerisinde veya karaciğerde piruvik asite dönüştürülerek tekrardan oksijenli solunum e, ile kullanılmaktadır diyoruz. Evet. Bir sporcunun kanındaki laktik asit miktarı değişimi grafikteki grafikte görülmektedir. Bu grafiğe göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Z aralığında sporcu dinlenmeye başlamıştır. Z aralığına bakalım. Z aralığı artık laktik asit fermentasyonunun azalmaya başladığı bir zaman dilimi. Yani kişinin Kasına yeterince oksijen geldi şeklinde bir yorum yapılabileceği gibi kas faaliyetlerini azaltarak gelen oksijenin de yeterli bir duruma geldiği söylenebilir. Çünkü artık laktik asit fermentasyonu bitme sürecine girmiş. Dolayısıyla bu yapılabilecek yorumlardan birisi. Y aralığında belli bir miktar glikozdan üretilen A T P miktarı en fazladır. Y aralığına baktığımız zaman laktik asit fermentasyonunun olduğunu görüyoruz. Belli bir miktar glikozdan sadece oksijensiz solunum yapılması veya sadece oksijenli solunum yapılması göz önüne alındığı zaman bildiğiniz üzere solunum konusundan oksijenli solunumda A T P miktarı net olarak otuz sekiz iken elde edilen fermentasyonda bu durum iki olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla burada laktik asit fermentasyonunda kullanılan glikozun başka bir zamanda e, oksijenli solunumda kullanılacağını eğer varsayacak olursak burada başka bir zaman diliminde full oksijenli solunum yapıldığını, aynı miktar glikozun çarpı otuz sekiz enerji üretildiğini düşünürsek en fazla bu durum değil, sadece oksijenli solunum yapıldığı durum olarak ifade edilebilir. X aralığında oksijenli solunum durmuştur diyor. Bunun zaten baştan yanlış olduğunu söyledik. Çünkü oksijenli solunum yedi gün yirmi dört saat devam eden bir solunum şeklidir. Doğru seçenek A. Kas yorgunluğu başladıktan bir süre sonra kaslara yeterli miktarda oksijen ulaştığında hangileri görülür diyor reaksiyonlardan. Ne dedik? Laktik asit artık dinlenme durumuna geçtiğimiz zaman kas hücrelerinde veya karaciğerde pürüvata dönüştürülür. Pürüvat da tekrardan oksijenli solunum ile yoluna devam edebilir dedik. Bu görülebilen bir durum. Pürüvat asetil koenzim A'ya dönüştürülmesi. E, burada pürüvattan sonra oksijenli solunumda ilk gelen yapı asetil koenzim A olduğu için bu da yine görülebilen bir durum. Glikozdan laktik asit oluşumu zaten fermentasyon olarak ifade ediyoruz. Kas yorgunluğu başladıktan bir süre sonra yeterli oksijen gelmesi zaten e, artık laktik asit fermentasyonunun sona erdiği, ihtiyacın oksijenli solunumla karşılandığı anlamına geliyor. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C. Evet, kasta baktığımız zaman ihtiyacın laktik asit fermentasyonu veya oksijenli solunum gibi durumlarla A T P ihtiyacının karşılandığını, karşılandığını görüyoruz. Hazır A T P varsa onu zaten burada ifadesi direkt olarak varlığı. Yine kreatin fosfatın fosfatını bırakarak A D P'ye verip kendisinin kreatine dönüşüp A T P oluşması şeklinde görüyoruz. Glikoz ihtiyacının depo glikojenlerden karşılandığını yine söyleyebiliriz. Yani kas kasılırken şöyle azalanlara baktığımız zaman glikozun solunumda kullanılması, oksijenin oksijenli solunumda kullanılması, kreatin fosfatın fosfatını vermesinden dolayı ve A T P'nin A D P'ye dönüşmesinden dolayı azalanları bu şekilde ifade edebiliriz. Artanlar ise oksijenli solunum neticesinde çıkan karbondioksit, laktik asit fermentasyonu sonucu çıkan son ürün olan laktik asit, Veya kreatin fosfatın fosfatını verdikten sonra kreatinin kalması, A T P'nin A D P'ye dönüşmesi ve fosfatın ayrılarak bu enerjinin e, kasılma ve gevşemede kullanılmasından dolayı A D P'nin oluşması ve inorganik fosfatın oluşması ve e, solunum olaylarında mutlaka ısı çıktığını göz önüne alırsak tüm bu olaylar sırasında ısının da artması burada artanlar kısmına yazılabilecek maddeleri oluşturuyor diyoruz. Bir kas dokusunun kasılma süresinde hücrelerinde belirli bir maddenin miktarında görülen değişimler yandaki grafikte verilmiştir. X yerine maddelerinden, hangi, maddelerinden hangileri gelemez diyor. Kasılma süreci içerisinde oksijen artışını beklemeyiz. Oksijen kullanılanlar tarafındadır oksijenli solunumda. Çıkanlar tarafında karbondioksit olduğu için karbondioksitin artışından bahsedebiliriz. Yine glikoz kullanılanlar tarafındadır. İster oksijenli solunum ister olsun, ister oksijensiz solunum olsun. Yine iki numaralı enerji eldesi, yani hazır A T P'den sonraki faktör kreatin fosfat olduğu için kreatin de yine bu kasılma sırasında oluşabilecek maddelerden birisi. Bizde hangileri buraya gelemeyeceğini soruyor. Dolayısıyla bir ve üç buraya yazılamaz. Doğru seçeneğimiz B. Evet, yukarıdakilerden hangileri vücuttaki çeşitli kasların çalışması sonucunda kasların yapısında ortak olarak bulunabilir? Aktin bütün kasların yapısında var. Kimisinde aktinle miyozin düzenli, kimisinde düzensiz ama sonuç olarak aktin miyozin durumu mutlaka var. Yine kasılmanın kimyasal işleyiş sürecinde A T P'azı aktifleştirmek için mutlaka kasılmanın olduğu yerde kalsiyum iyonları var. Ve oksijenli solunum değişmeyen bir durum olduğunu söylemiştik. Karbondioksit mutlaka çıkanlar kısmında görülecektir. Fakat düz kaslarda laktik asit fermentasyonu meydana gelmez. Dolayısıyla bu bir ortak olarak ortak bir durum olarak ifade edilemez diyoruz. Doğru seçeneğimiz E.